Evet sevgili dostlar, gezdik Dutxe'yi. Şimdi de Dutxe'nin Ayder'e rakip olacak olan yer Dereağzı. Evet, tabelada da gördüğünüz gibi şimdi Dereağzı'na gidiyoruz. Önce şöyle bir kuş bakışı bakalım. Evet dostlar, baktığımızda gerçekten güzel bir manzara. Dutxe'nin aşağısında iki derenin buluştuğu nokta. Yani bu bakımdan Dereağzı piknik mesire alanı olarak adlandırıldı. Şu anda bungalov evleri görüyorsunuz. Tam tatil yapabileceğiniz ve kafanızı dinleyebileceğiniz güzel bir yer. Hiç kimsenin sesini duyamazsınız. Zaten derenin sesi o kadar ki diğer sesleri bastırıyor. Bu nedenle sadece dere sesini dinlersiniz. Onun dışında kafanız gayet rahat olur. Mutlaka buraya gelmenizi tavsiye ediyoruz. Mutlaka insanlar bir gün Dutxe'ye gelecektir. Bunu da buradan diyelim. Evet dostlar, Dereağzı'na doğru gidiyoruz. Manzara muhteşem. Karşıda ormanlar, gürgen, kestane, ne gibi şey istiyorsanız oradadır. Rehberimiz zaten bizi bu güzel yerleri gezdiriyor. Rehberimizi size gösterelim. Evet, rehberimiz Muhammed Zengil Bal. Evet, kendisi de bal gibi tatlı. Muhammed, merhaba desene seyircilerimiz.
Merhaba Faruk Bey, merhaba, merhaba.
Evet. Evet arkadaşlar, dere ağzına geldik. Mangal dumanları çıkmaya başladı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz buraları.
Gerçek çekimi yaparız.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakalım neler var buralarda. Çocuklar derelerde yüzüyor. Nasıl yüzüyor?
Evet, görüyorsunuz. Tarihi köprüden geçiyoruz böyle. Keyfe hal? Arabi. Merhaba. Ehlen ve sehlen.
Çöpler buralara, poşetler var beyler.
Tamam. Tamam.
Bir adam görsün ya.
Ha bunu çek ha. Ha bunu çek.
Orada da bir adam görsün ya.
Sen beni çek de reyting kır. Bu iki varım.
Evet, susadığınız zaman böyle güzel bir puar suyu var. Bir de bundan içelim. Bakalım nasıl. Evet. Ayranları dibine koymuşlar. Doğal olarak soğuyor. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, Dereağzı bölgesine geldiğiniz zaman, özellikle piknik yapmak istediğiniz zaman burada Dereağzı görevlileri size piknik alanı yeri hazırladılar. Buraya geldiğiniz zaman evet arkadaşlar görüyorsunuz, etleri kızartıyorlar, burada yakıyorlar. Ondan sonra servis ediyorlar. Evet, diğer şurada pişirdikleri ete bakalım. Evet. Evet, şunu görüyorsunuz. Müsaadeleriyle şöyle yemek istiyor musunuz? Evet, bunu yiyelim bakalım. Evet, çok güzel. Aynı zamanda böyle çay içmek istiyorsanız da evet, görüyorsunuz çay yeri de hazırdır.
Bunlar daha sonra servis edilecek. Arkadaşlar yiyecek ve doğanın güzelliklerini seyredecekler. Suyun akışıyla stresleri boşalacak, ruhları hafifleyecek ve güzel bir gün geçirmiş olacak. Mutlaka Rize'ye, Ardeşen'e geldiğinizde Dereağzı bölgesini ziyaret etmeniz ve bu güzellikleri sizin de tatmanızı diliyoruz. Şimdi güzellikleri gösterelim ve arkadaşları da gösterelim. Evet. Bunlar da gördüğünüz Dereağzı bölgesini merak edip gezen arkadaşlar. Bu judo genç arkadaşımız. Bu da onun yardımcısı. Bu ise bunu demeyelim. Evet.
Bu bizim patron.
Başka yerleri gezelim.
Buraya basıyorum da abi.
Tamam, bastıralım. Tamam, bırak.
Batıracaksın böyle, yiyeceksin.
Ne tatlısıdır.
Şekerpare miydi?
Sormayı. Dereağzı Kanyonu'na gidiyoruz. Bakalım ne gibi güzellikler var. Yavaş yavaş gidelim.
Şelale akıyor ya. Rüzgar yapıyor.
Nasıl faydalı o?
Kalite yani, kalite.
He, göster hele nasıl bir faydalı o?
Ulan milleti değinemiyor.
He. Ne faydası var?
Medyayla oynama.
Ne, duygularını söyle hele. Bak, kamera karşısında utanıyor. Bak bir daha buna bak. Ne hissediyorsun Dereağzı bölgesinde?
Serinlik hissediyor, serinlik.
Evet arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik. Gezdik, Dutke'yi gördük, dünyayı diyelim. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olun ve sizlerin desteklerini bekliyoruz. Bir başka yerde, bir başka güzellikte görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.